Tekrardan merhaba arkadaşlar. Silagsm'e hoş geldiniz. Göründüğü üzere Huawei P otuz Pro modeli ekran gönderdi arkadaşlar Kayseri'den. Ekranımızı görsel olarak bakalım. Ekranımız bu şekilde tamamen kırılmış. Arka batarya kapağı da kırılmış. Ee, ekran ve kapak değişimini yapacağız. Değişelim, görelim bakalım. Video alacağım.
Isterim ya.
Evet, göründüğü üzere ekranımızı test aldık. Ee, şu an ekranımızda herhangi bir sıkıntı yok. Her şey çalışıyor. Şimdi montajını yapacağız ekranımızın. Her marka model ekran değişiminin adresi sılagsm nokta com. Yedek parça, kasa, kapak, ekran, kamera, kamera camı. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeye devam edin. Saygılar, teşekkürler. Evet, şu an cihazımız bitti. Yapıştırmasını yaptık. Ee, tekrar lastikledik. Donmasını bekliyoruz ve işimiz de bitti. Şu an herhangi bir sıkıntı yok cihazımızda. Tam orijinal ekran, zaten ürün yüzde yüz orijinal ekran olduğu için herhangi bir sıkıntımız yok. Alan arkadaşa hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Teşekkürler, saygılar.